Ben Melis'le Cansel hafiften tartışma yaşadılar. Melis direkt tak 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 yorumlarını nasıl yaptı? Ne dedi? Cansel Hazal'la Emre'yi kıskanıyor dedi. Dedi mi abi?
Evet.
Dedi. Bu kız ne diyor? Ben bugüne kadar her şeyi doğru görüyorum diyor mu demiyor mu?
Evet.
O zaman bu da doğru. Ve Cansel'i yakından tanıyan bir insan
Benim gördüğüm
Doğru görüyorum demekle doğru, bu da doğru diyemez.
olarak.
O doğru görebilir. Kime göre, neye göre?
Abi ne diyor?
Yani şunu söyleyeceğim, onu söyleyebilir.
Bizim bugüne kadar söylediklerimizin hepsi çıktı diyorlar mı?
Evet, tamam. Hepsi çıktı mı peki harfiyen?
Bugüne kadar söylediklerimizin hepsi çıktı.
Hiç yok mu içinde yanıldıkları?
Şu an sadece...
Yani bütün baştan sona bu evdeki.
var, yanıldıkları şeyler de var.
İşte onu söylüyorum. Onun için bunda da yanılma oranı vardır.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Heh.
Sen Cansel Hazal'ı kıskanıyor mu diyorsun?
Yok, Melis söylüyor.
Yok, o Melis söylüyor diyor.
Ha, Melis söylüyor.
Melis'i söyledi diyor.
Ha yani Melis söylüyor ha.
Melis söylüyor, acaba diyorum ben de.
Şimdi abi Melis'e gelelim. Ben Melis'i kırmızı odaya çağırdım biraz önce.
Az değil ha.
Buraya geldiğimde hatırlıyor musun? Adnan'la bahçeye çıkmadan önce.
Hayır.
Melis'i kırmızı odaya çağırdım.
O anlamda söylemedim ya, yemin ederim.
O sorunları konuştum. Niye öyle davrandığına dair. Bana hiç kesinlikle değiştiğimi dairinde bir şey söylemedi. Sadece dedi benim hakkımda dedi geçen hafta dedi benim gözyaşlarıma sahte dedin dedi. Ki ben öyle bir şey söyledim mi? Melis'e hiçbir zaman senin gözyaşların sahte dedim mi ben?
Aa.
Ben söyledim, ben söylediğimi yok.
Bakayım, hatırlamıyorum.
Mehtap'a dedim.
Mehtap'a dedim. Bir tek Mehtap'a dedim.
Mehtap'a dedi, tamam.
Tabii hepimiz dedik.
Mehtap'a da herkes söyledi aynı şekilde.
Hayır.
Şimdi seninle bireysel bir sıkıntım yok. Olan tartışmalarımızı törpüleyebiliyoruz. Tolere edebiliyoruz birbirimizi.
Eser söyledi ya.
Çevresel faktörlerden dolayı Melis'in bana tepki koyduğunu düşünüyorum. Diğer gelin adaylarının da aynı şekilde sadece Mehtap'tan etkilenerek bize tepki koyuyorlar.
Fanlardan biri söyledi.
Daha doğrusu bana.
Şey konuştuk biz.
Neyi?
Hani sen program, yani bir programdayız sonuçta. Ve sen burada Tankut'u çok önemsediğini söylüyorsun.
Evet.
Önemsiyor da olabilirsin. Bunu bilmiyoruz.
Evet.
İçini asla bilemeyiz senin.
Sen mi bilmiyorsun? Bence sen çok iyi biliyorsun.
Hayır. İnsanlardan bahsediyorum. Buradaki insanlardan bahsediyorum.
Senin adına konuşmuyorsun yani.
Benim adıma konuşmuyorum. Sadece senin kendini kanıtlaman adına bir şeylerden bahsediyorum.
Gerçi ona ihtiyacım yok ama sorabilirsin istediğini, açığım.
Ya tabii ki de ihtiyacın var aslında. Çünkü burada bir programdayız ve birbirimizi eliyoruz.
Ama inan...
İnsanların duygularının gerçek olup olmaması burada gerçekten çok önemli. Çünkü burada duyguları sahte olan insanı buradan göndeririz.
Hı? Sence benim duygularım Tankut'a sahte mi? Bunu sen mi söylüyorsun?
Benim ne düşündüğüm burada çok önemli değil.
Peki insanların ne düşündüğü sence benim umurumda mı?
Çünkü burada çok tek oy değil. Anladın mı? Çünkü şu anda insanlar Tankut'u elemeyi düşünüyor. Ben sana açık söyleyeyim.
Melis, ben elenmekten korkmuyorum.
Evet. Senden bahsetmiyorum.
Sen değil Tankut Dani.
Senden bahsetmiyorum Dani. Biz bu hafta Tankut'u elemeyi düşünüyoruz.
Eğer bunu yaparsanız ben sizin samimiyetinize zaten inanmıyordum, artık hiç inanmam.
Tankut gidebilir yani. Bak şu anda samimiyetimizden şey yapıyorsun ama.
Tankut'un size karşı bir kötülüğü yok.
Herkes gövde gösterisi yapmayı seviyor abi. Bak bu insanoğlunun fıtratında da var.
Eser nerede ya?
Gerçekten gövde gösterisini seven bir yapımız var.
Onu zaten ayağın altına aldığın an hayata karşı mutlu bakabiliyorsun.
İşte. Yani gövde gösterin olmayacak abi.
Yapıyorsam da yaptıysam da düzelteyim ya. Düzeltmeye çalışayım kendi adıma. Herkes için geçerli.
Aynen.
Anladın mı? En büyük olay bu zaten.
Abi paranın, imanın, aşkın kimde olduğu bilinmez.
En büyük sıkıntı bu. Aynen öyle kardeşim.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.